Allah'ım, biraz konuşabilir miyim? Bağışla. Konuşuyorsun sen, duymuyorum ben. Ah, bağışla. Ben de konuştum çok, çoğu boş, boşlukları doldurdum. Yarım kalmış bir çay gibi soğuttum kendimi. İçime şeker attın, tatlanmadım yine. Seni anlayamadım. Tişört yazıları, sokak isimleri, plaka harfleri, medet umdum tümünden. Bir tıkız idrakle tıkandım. Yağmurları anlamadım. Karlarda üşüdüm, bilirsin. Şemsiyeseverim, o uçarı, o gizemli şiirseverler aksine. Lodosta başım ağrır, malum sinüzit, alerjim de var yağmura, iyi mi? Benden şair yaptın ya, bu senin kudretin, memnun musun desem, sana seslenmeye yarıyor, memnunum bense. Kelimeleri sevdim, yabancı kelimeleri de, düşman olanlarını bile. Bazılarında bir tarçın kokusu, bazıları hurma gibi ezildi dilimde. Kimi bir kasımpatı patladı, onları tuttum içimde. Bazılarını salsam da indiba gibi göğe. Göğe o bedevi gibi baktım. Allah gökte diyen ümmi, müsterih. Göğü sen yazdın, okuyamadım ben. Dillerimde bir reçine. Aklımda kalp fikirler, kalbimde bir yer keşke cemalinin çiçeğine. Allah'ım beni biliyorsun. Bir mutlu son yazdın mı bana? Deyiver şu kölene. Bazı repliklerimi unuttum, bazı rolleri çaldım, sahnede uyukladım. Ama şimdi geldi de sırası bir müjdenin, bir armağanın. Kullanmadığım kelimelerim var, saklamışım. Andıkça kamaşmışım. Kayıp dillerin arasından çekip çıkarmışım. Kör hafızların lehçelerinden, sabahki taarruz için biriktirilmiş sözlerden, istiklal marşlarından, unutulmuş dervişlerin dağarından, vasat alimlerin notlarından, aşka yeteneksizlerin ezberinden, okunmayan yazarların defterinden bütün o sözcükleri topladım, oturdum kumar masasına. Dünyanın en tuhaf eli bende. Talihim bir ucundan tutuşuyor. Görüyorum. Batmak üzere geldim. İmha edesin şu beni. Kullanıp atasın. Irmaklar geçirmeyesin, sallardan itesin, tenha koyasın. Senden gayrısına kaymasın gözlerimin ne akı ne karası diye.
Musa Nebi geliyor aklıma. Konuştun 40 gün onunla. Yüce sözcükler, yalçın buyruklar, tok ünlemler. Dağın yatağında bir sıtma tam 40 gün soludu. İncirleri balladı bir balat. Kekikleri tütsüledi. Senin kelam mızrağınla kıvrandı yeryüzü biteviye. Musa Nebi'yi dinlemek isterdim indiğinde o dağdan. İlk sözcükleri koparmak o kekeme, o göksel dilinden, o kekeme, o dili reddeden dilinden. Gözlerini görmek isterdim 40 gün şarap küründen geçmiş. Soylu dertlerle demlenmiş sesini, sevgiliden koparılmış alınmış gözlerini ellerinden öpmek isterdim. İki söğüt dalı gibi sarkmış sanki gökten. Konuştun sen onunla, pişirdin onu kelamın tuzuyla, dilinden geçirdin, elektrikli balıklar aktı, tarih aktı, fikrini doldurdun bütün senden kaçış olmadığıyla. Senden kaçış olmaması iyi haber, yüce haber, son haber. Uykudan sonraki uykuda gibi düşüyorum kollarına. Türlü dillerde senin isimlerin yüzüyor. Bazıları aşina, görkemle çınlıyor bazıları. Harfleri yıldırımlar gibi biçiyor isimlerin. Satırlar karışıyor, ağızlar kamaşıyor. Sanki gelmişsin. Türkçe Türkçe değil artık. Aramca o değil. Suhuf dillerinden kalıntılar, bazı nebi sesleri Akdeniz kıyılarından, kalyonları dolduran rüzgarlara bakarak fısıldanmış gipgizli isimler, yılanların uykularını bölmüş bir haşmetten tortular, büyük orgun tuşlarına mecazsiz düşen bir keşişin son nefesi, sararırken çıkardığı sesler üzümlerin, hepsini derliyor göğsümde bir mağara, bütün büyük mağaralara, bütün suskun münzevilere, bütün dağ başlarını tutmuş veli ruhlarına, çile çekmiş ve mutlu tümü de, hepsinin yuvalandığı mağaralara açılıyor mağaram. Yaktıkları sandal ağaçlarının kokusu burnumda, sarındıkları geyik postunun, yiyemedikleri ekmeğin kokusu, oruçlu ağız kokusu.
Hepsini içime çekiyorum. Sana dillerden dil beğenmek için. Bütün isimlerine yetsin soluğum için, için, için. Bu dizeleri gidip okuyacağım dağ kovuklarında. Bir dere kenarında toplayacak balıkları başına, sümbüller eğilecek duymak için senin ismini, dere kıvranacak belki düştüğü cezbede, şairmişim. Bakacağız şair miyim? Büyük bir harman yapabilirsem kederden ve ümitten, o zaman şairimdir zannımca. Akıl ve cezbe iç içe geçince, kalbin oyuklarında kımıldayınca senin aşkının tırtılları, şarkılarda hülya diye bir şey geçiyor. Radyodan bir iki damla kan geliyor. Şarkıcı kadının sesi çubuk kraker gibi kırılıyor, duyuyorum. Hayatla aynı otobanda kapışmak istiyorum acilen. Emniyet kemerini söküp atmak, hız sınırını taşmak, kafa kıyak, yalın ayak. Ama mani oluyor şarkılarda geçen hülya. Duraklatıyor, her endişeyi tıkıyor mafsallarıma. Mafsallarımda sonbaharın son günleri ağdalaşıyor birden. Sarı yapraklar acılaşmış, onu süpüren asgari ücretli daha acıymış. Bütün bu mevsimler yaşanmasın gibi bir uzay istiyorum bense. Donuk, hissiz, zamansız bir boşluk. Sade, sade senin isminin uzak bir yıldız gibi gömüldüğü, isminin zonkladığı bir karanlık sade şu 40'lı yaşlarımda ya peygamberlik yaşımı latteli pastayla kutlayan öğrencilerim. Nasılsınız? Ayetleri duyuyordum Fez'de açık pencerelerden. Şehri her sabah yıkıp yeniden kurma ayetleri. Peygamber adları dağılıyordu sokaklara alacakaranlıkta. Melekler inmiş, Firavun'u boğmuşuz. Elimizde kutsal tabletler, kutsal patikalardayız. Zeytin yapraklarından sakızlar ağzımızda. Deveye hayranlıkla doluyuz. Senin ayetlerin havai fişekler gibi yakıyordu sokakları. Allahu Ekber! Asli insana dönmüşüz. Nefsimizle kapışmaya hazırız gibiydi her şey. Meczupları gömdük sanırım. Birer bomba gibi gezerlerdi pazarları oysa. Hayatta bir sekte olup iterlerdi hayatı hayata. Kendimi nelerle avutuyorum bir bilseniz. Sen biliyorsun. Aşıklarının öykülerini okuyorum.
İnanıyorum bütün o delilerine. Suskun, başı önde ve düşünceyle dolu her biri. Çalmışsın ya onları sen obalarından, çadırlarından, dilleri kımıldayınca belli belirsiz isminin incileri sekiyor yerlerde. Seninle anıları var gibi. Ama saklıyorlar neden? Aranıza giremem zannımca. Dönemem de geri. Ya ben, ya ben nereye aitim? Ey benlerin beni, ey nerelerin sahibi.